Dünya genelinde ticaret gerilimi yükselirken ve korku son birkaç yıldır gördüğümüz en yüksek seviyedeyken şu anda karşılaşabileceğimiz her makale olumsuz haberlerden oluşuyor maalesef. Bu korkuyu bir yangın gibi besliyorlar ve bunun mutlaka iyi bir fikir olduğuna inanmak mantıklı mı bilmiyorum. Korku tellallığının fiyatların aşağı yönde manipüle edilmesine neden olacağına inanan tabii ki çokça kişi var. Ama işte bu yüzden tam bu noktalarda alım yapanlar belki ilerleyen vadede güzel kazançlar elde edebilir. Öncelikle bu videonun yatırım tavsiyesi içermediğini belirtelim ve haydi gelin başlayalım. Şimdi özel bir makalenin üzerinden geçeceğim. Bitcoin fiyatının 2025'in en düşük seviyesinde olduğunu görebilirsiniz. 74 bine kadar düştüğünü gördük. Küresel piyasa bozguna uğradı. Tether sadece ABD'ye özel bir coin olarak düşünülüyor. Bitcoin ve diğer kripto para birimleri düşüyor ve bu durum kendi kendini koruyan Bitcoin boğaları için çok ilginç çünkü küresel riskler giderek artıyor. Hatta uzun vadede burada olan ve kendi kriptolarını saklamak isteyen insanlara hedef alıyorlar. Sizi mümkün olan her şekilde kripto paranızdan çıkarmaya çalışıyorlar. Bu yüzden bu konuyu ele alacağım ve kendi kendini saklamanın ne kadar güvenli olabileceği hakkında konuşacağız. Şimdi bu makalenin üzerinden geçtiğimizde tabii tamamını okumayacağım. O yüzden isterseniz devam edin. Google'da aratın. Yapmanız gereken şey Google'a kripto para haberleri yazmak ve karşınıza çıkanlara bakmak olacaktır. Görüyoruz ki dijital varlıklarla ilgilenen bir yatırımcının vermesi gereken en büyük karar uzun vadeli bir holding olarak kripto para satın alıp almamak olabilir. Ancak Bitcoin gibi kripto paralarının nerede saklanacağı en önemli kararlar haline de gelebilir. Bu yılın başlarında meydana gelen orman yangınlarının ardından sosyal medyada Bitcoin kayıplarına ilişkin iddialar yer almaya başladı. Bazı kullanıcılar tohum ibarelerini korumaya yönelik metal plakaların yandığını ve okunamaz hale geldiğini gösteriyor. Ya da orman yangınlarından etkilenen bir bankadaki kiralık kasada saklanan kripto anahtarlarını kurtarmanın karmaşıklığını anlatıyor. Yangınların sabit diskleri, dizüstü bilgisayarları ve sözde sabit ve soğuk depolama kripto cüzdanlarını ve tohum ifadelerini içeren diğer depolama cihazlarını tükettiğine dair bireysel iddiaları doğrulamak imkansız olsa da kesin olan şey, tabi neredeyse, Bitcoin'in kendi kendine saklanmasının benzersiz bir dizi güvenlik sorunu ortaya çıkardığıdır ve bu riskler giderek artıyor. Kripto paranızı sabit bir depoda, soğuk bir depoda, sıcak bir depoda, Coinbase, Binance gibi merkezi bir depoda tutmak her biri farklı artılar ve eksilere sahipler. Ancak bu makale kripto paranızı kendinizin saklamasından korkmanızı sağlamaya çalışıyor. Sizi merkezi bir borsaya taşımaya çalışıyor. Böylece bu merkezi borsalar varlığınızın velayetine sahip olabilir ki çılgınca. Elbette evinizde nakit bulundurmanın getirdiği riskler var. Elbette kiralamak yerine sahip olmanın getirdiği riskler var. Elbette. Bunun alternatifi her şeyden vazgeçmek çözüm mü? Bu da ayrı bir mesele tabii ki arkadaşlar. Bu benim yaşamak istediğim bir dünya gibi gelmiyor. Varlıklarımın sahibi olduğum, varlıklarımın sorumluluğunu taşıdığım ve emniyet ve güvenlik adına bunlardan vazgeçmek istemediğim bir dünyada yaşamak isterim. Bu argümanı defalarca kez gördük. Siyasi nedenlerle, finansal nedenlerle ve benzeri gerekçelerle herkes kendi kripto paranızı bir şekilde avlamaya çalışıyor gibi bir durum sanki var. Eğer tüm bu yangınlardan ve merkezi borsalardan gerçekten endişe duyuyorsanız arkadaşlar, Kullanabileceğiniz farklı sıcak cüzdan alternatifleri var. Bunlardan birisi mesela Best Wallet olabilir. Best Wallet MetaMask gibi bir sıcak cüzdandır. Fakat aradaki farklardan en önemlisi şudur ki arkadaşlar, açık kaynak kodlu değil. Yani açık kaynak kodluluk noktasına bakacak olursak MetaMask'in Best Wallet'a nazaran çok daha avantajlı olduğunu düşünebilirsiniz. Bu noktada Best Wallet'ı eleştireceğim. Ancak ön satış projelerine erken erişim gibi bir avantaja da sahipler. Hangi cüzdana dair hangi şikayetler var, bunları araştırın ve ondan sonra hangi cüzdan size mantıklı geliyorsa onu kullanmanız en iyisi olabilir. Çünkü her bir cüzdanın kendince avantajları ve dezavantajları var. Eğer Best Wallet'ı araştırmak isterseniz açıklamada bağlantı var. Ona bakabilirsiniz. Sonuçta kullanacağımız kripto cüzdanı birçok şey değiştirebilir arkadaşlar. Ve sıcak cüzdanlardan da daha da artı olabilecek bir şey varsa soğuk cüzdanlar ki bunları araştırmanız da yine avantajlı olabilir. Bunu diyerek videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın.